Monster'ı izlediğimden beri bir animeyi izlerken bu kadar gerilmemiş, ilerleyen bölümlerde ne yaşanacağını bu kadar merak etmemiştim. Fakat bu anime seride bulunan bütün karakterlerini sevdirerek tekrardan o ince dokunup sık işlenmiş yoğun hikayeyi izleyiciye sunabilmeyi başarabilmiş. Ki belli alanlarda Monster'dan bile daha iyi olduğunu düşünüyorum. Orb, aynı Monster gibi gerçek dünyamızda kurgulanmış bir yapımdır. 15. yüzyıl Polonya'sında geçen hikayemizde Rafal isimli karakterimizin gözünden hikayemiz başlıyor. Bu cümleyi böyle kurmamın sebebini ileride anlayacaksınız. Duygularını bir kenara bırakarak akılcı yöntemlere başvuran karakterimiz teoloji yani ilahiyat üzerine uzmanlaşmak üzere akademiye girmeyi planlamaktadır. Bu planının dışında Rafal'ın asıl tutkusu ise astronomidir. Gelecek planını öğretmeni ve papazına söylediğinde ise astronomiyi tamamıyla bırakmasını ve Tanrı'nın yolunda gitmesinin gerektiğini ona söyler. Tahmin edebileceğiniz üzere 15. yüzyılda kilise öğretileri oldukça sert bir şekilde uygulanırdı. Kilise öğretilerine ters düşenlerin şehir içerisinde herkesin gözü önünde öldürüldüklerini bile görürüz seri içerisinde. Bunun sonrasında Rafal kendisini tamamıyla ilahiyata adamak üzere kararını alacağı vakitte Hubert adında yapmış olduğu araştırmalardan ötürü suçlanmış ve söylendiğine göre tövbekar olmuş babasıyla karşılaşır. Yüzüne baktığımızda neden tövbekar olduğunu anlayabiliyorsunuz. Hubert, oğlu Rafal'a astronomiye devam etmesinin gerektiğini, yaptığı çalışmaların aktarılmasının gerektiğini söyler. Peki tam olaraktan neyin araştırmasını yapıyordu ki kilise bu kadar üstüne gitmiş olsun? Dünyayı, dünyanın evrendeki konumunu. Kilisenin öğretileri dünyanın evrenin merkezinde, Tanrı'nın her şeyi bizim için yarattığını söylerken gerçeklerin bunlardan çok öte olduğunu araştırmaktadır Hubert. Yani şimdi düşünebilirsiniz. Ne yani Galileo animesi mi yapmışlar falan diye. Hayır. Heretics Bizarre Adventure yapmışlar. Çünkü bu anime az önce de anlatmış olduğum gibi sorgulamanın olmadığı, Avrupa'nın karanlık döneminde gerçekleri anlatmaya çalışanların animesi olaraktan karşımıza çıkıyor. Evet, tek bir kişinin değil, çalışanların animesi. Nasıl Hubert çalışmalarını Rafal'a taşıyorsa, Rafal da seri boyunca bildiklerini, öğrendiklerini başkalarına aktarıyor. Karanlık Avrupa döneminde gerçeklerin meşalesini taşıyanları izliyoruz yani. Tabii tahmin edebileceğiniz üzere seri sadece bu kadarıyla kalmıyor. Kilise de bu kafirlerin sapkın düşüncelerini susturmak için harekete geçiyor ve pek fazla kişiye de işkence ediyor. Pek fazlasının da canını alıyor. Eğer ilk bölümü ve temasını anlattığım bu seri şimdiden ilginizi çektiyse hemen izlemenizi öneririm. Çünkü seride çok fazla konuşmak istediğim şey var. İsmini tekrardan ekrana yazıyorum ve bundan sonra spoiler vermekten çekinmeksizin başka konuşmak istemiş olduğum her şeyi konuşmak üzere devam ediyorum. Ayrıca buraya kadar gelmişken de bir intromu koyayım. O sırada da siz videoyu beğenebilirsiniz.
Pekala, bundan sonra seriyi izlediğinizi veya spoiler'ı umursamadığınızı varsayaraktan devam ediyorum. Ben tarihi veya Avrupa'yı tema alan yapımları çok seviyorum. Bunun sebebi Avrupa'ya bayıldığımdan falan filan değil. Hatta gerçekçi olmam gerekirse durum benim için tam tersi bile diyebilirim. Ama genelde gerçek Avrupa'da kurgulanmış bu serilerin yazımları oldukça başarılı oluyor. Örneğin Monster. Seri 15. yüzyıl Polonya'sında gerçekleşebilecek bir hikaye kullanmak için kurgusunu çok iyi bir şekilde kullanmakla kalmayıp düzgün bir drama anlatmaya da çalışıyor. Bu seride en çok sevmiş olduğum şey ve Monster'dan daha ileri olduğunu düşündüğüm şey ise hikayeyi ve meşaleyi taşıyan kafirlere karşılık hepsine tanıklık eden Engizisyoncu Novak'ın varlığı. Novak hikayenin başından sonuna kadar 20 yılı aşkın bir süre boyunca inancını sorgulayan, yaptıklarının Tanrı'nın yolunda doğru olduğunu kendisine inandırmaya çalışan birisidir. Başta bir takım kafir işte diyerekten kimseyi öldürmekten çekinmediği yolda kendi kızını dahi öldürürken pişmanlıklarla yaşayan fakat buna rağmen kafirlerin kökünü kazımaya kafaya koymuş olan birisidir. Hatta o kadar kör olmuştur ki kendisine ilgili ayetleri okuyarak yapılanların yanlış olmadığını anlatan rahibi bile öldürmekten çekinmeyecek düzeyde gözü dönmüş birisidir. Novak başlı başına büyük bir tehlike faktörü ve karakterlerimiz başka zaman dilimlerinde bununla baş etmek zorundalar. Serinin gerginliği çok yüksek. Pek çok iyi yazılmış olan karakter davaları uğrunda can veriyorlar. Ve böyle ölenler bir iki kişi falan da değil ha. Jojo referansı yapma sebebim de o yüzdendi. Bir saniye. Serinin openinglerinde gördüğümüz ana karakterlerden çok daha fazla yan karakter görünüyor, ihanete uğruyor, kiliseyle baş etme yöntemlerini bulmaya çalışıyor, yeri geldiğinde delilleri yok ediyor, yeri geliyor işkence görüyor, yeri geldiğinde ise kendilerini feda ediyorlar. Peki ne uğruna? Neden kilise bu kadar bunları yok etmeye, kafirlerse bu kadar ispat etmeye çalışıyor? Kilisenin tarafı anlaşılabilir. Toplumu kontrol altında, düzende tutmak için tek bir gerçeğin olduğunu ilan ediyorlar. Bunun dışında bir şey söyleyenlerin sistematik olarak her şeyi yıkabileceğini, yani toplumun huzurunu ve düzeni yıkabileceğini bildikleri için bütün bu sapkın düşünceleri sonuna kadar takip edip yok etmek istiyorlar. Peki ya diğerleri? Onlar niye bu sapkınlıklarında bu kadar iddialılar ki? Çünkü niye olmasınlar? Başlarının üstünde duran en basit gerçekleri bile göremeyecekler miydi? Görseler dahi söylemeleri mi suçtu? En basit şey için bile yalan söyleyebilenler acaba başka neler için yalan söylüyorlardır? Fakat sadece bu da değil. Kendilerine aktarılan bir sorumluluk, bir gerçek var. Kendilerinden daha büyük bir amaca hizmet etmek üzere bu yükün altına bilerek ve isteyerek giriyorlar. Bu yük herkesin taşıyabileceği bir yük değil. Ama tarih o yükün altına girebilenleri haklı çıkardı. Belki bu yükün altına giren herkesin başka amaçları vardı. Birinin para, diğerinin belki de ilgi alanıydı. Ama en nihayetinde bu kaçınılmaz bilgiyi ortaya çıkartabilmek için birileri bu yükü taşımak üzere karar aldı. Kim bilir kaç yüz tane Galileo vardı. Fakat biz sadece bir tanesini biliyoruz. Diğerleri tarihten silindi veya yok edildi. Tek silinmeyense gerçeklerdi. Dünya kainatın merkezinde değil. Bırak kainatın, güneş sisteminin bile merkezi değildi. İnsanlar kanıtları silseler bile gerçekler kaçınılmazdı. Seri gerçeğe ulaşabilmekle alakalı. Yani bana ne dünyanın evrenindeki konumundan, değil mi? İsterse dümdüz olsun yani. Benim bugünkü hayatımı etkileyecek değil ya. Etkilemeyecek. O yüzden animenin ismine o kadar da kanmayın. Çünkü bu anime sadece dünyanın hareketleriyle alakalı değil. Karakterlere geri dönmek istiyorum. Bakın çok samimiyim. Bugüne kadar bir seride her karakteri bir Monster'da sevmiştim, bir de bunda sevdim. Hangi karakter favorim dediğinizde neredeyse hepsini sayabilirim. Bıyıklı dindarlardan Novak'ın kızı Jolenta'ya kadar serideki herkes çok iyi yazılmış. Herkesin kendi inandıkları, kendi sebepleri, kendi ritüelleri ve hikaye içerisindeki ilerleyen parçası bulunmakta. Hiçbir karakteri seriden çıkartabilmemiz mümkün değil gibi duruyor. Ve bu karakterler statik karakterler de değiller. Novak'ın seri boyunca köreldiğini anlattığım gibi Smith ile Draka arasındaki konuşmaların da iki karakterin de ileride yapacakları eylemlerini değiştirmiş olduğunu görebiliyoruz. Hatta sahne o kadar iyi ki kafamda kira vermeden yaşadığı için sizlere de burada anlatmak istiyorum. Smith kaderci birisidir. Kendisi yaşanan ve yaşanacak olan her şeyin önceden yazıldığına inanır. Ona göre atılacak bir paranın yazı gelmesinin olasılığı %50 değildir. Eğer kaderde varsa %100, yoksa %0'dır. Tanrı'nın bahşettiği şeyleri kavrayamayacağını, sadece tanıklık ederek hayret edebileceğine inanır. Draka ise Tanrı'nın varlığına inanmıyordur. Bu kısımlar genel olaraktan lise din dersindeki ateist çocukla hoca arasındaki geçen konuşmalar düzeyinde olduğunu söyleyebilirim. Fakat bu sahne sonrasında 21. ve 23. bölümün sonunda yaşanacak sahnelerle beraber çok daha farklı bir boyuta erişiyor. 21. bölümde araştırmalar basıma geçmeye başlamıştır. Fakat bu sırada Smith ihanete uğrar. Aralarındaki hain kiliseye haber vermiş ve bineklerini kaçamasınlar diye öldürmüştür. Bir plan yapılmalı ve bilgilerin aktarımı için harekete geçilmesi gerekmektedir. Fakat arkalarından kilise yola çıkmıştır. Bununla beraber de ekibimiz fikir ayrılığına düşmüştür. Smith'in adamları herkesin dağılıp hayatta kalanların bilgileri aktarmasını savunurken Draka savaştıkları takdirde hem matbaaya devam edebileceklerini hem de herkesin hayatta kalabileceğini savunur. Fikir ayrılığının sonunda ise olayı yazı turayla çözmeye getirirler. Para atılır ve herkesin Almasının planı seçilmiş olur. Fakat her şeyin önceden yazıldığını inanan, Tanrı'nın iradesine karışamayacağımızı savunan Smith durmuş olan parayı alır, ters çevirir ve planlarda değişiklik olduğunu söyleyerekten savaşmaya bütün etrafındakileri toplar. 23. bölümde ise dinsiz olduğunu bildiğimiz Draka her gün Smith'in güneşi selamlamasını gereksiz görmesine rağmen ölüm döşeğinde Smith'in söylediği gibi Tanrı'nın yarattıklarına hayranlık duymak üzere, yani güneşi selamlayarak can verdiğini görürüz. Ve bunlar sadece birer örnekler. Seri bir şey söylediğinde onu sadece söylemek için değil, ileride kullanmak için söylüyor. Karakterleri gelişiyor, değişiyor ve olaylara uygun reaksiyonlar veriyor. Sahne süresi fark etmeksizin herkesin seride bir amacı var ve bu anime gibi içinin boş olmuş olduğu bir medyada neredeyse hiç görmediğimiz bir olay. Bundan da bir diğer kafamda kira vermeden yaşayan olaya geçmek istiyorum. Ben openinglere bayılan birisiyim ve openinglerin doğru kullanıldığında hikayeyi ileri taşıyabilecek bir ön gösterim olduğunu düşünüyorum. Bugüne kadar bu konuda en iyi örneğin JoJo olduğunu düşünürdüm. Part 3 ile beraber her partta karakterlerimiz villain'la karşılaştıkları takdirde opening'de görmüş olduğumuz değişiklikler savaşın seyri hakkında bize bilgiler verebiliyordu. O yüzden video içerisinde iki kez Heretics Bizarre Adventure diyerekten JoJo referansı yaptım. Bir saniye. Ama artık bu konuda en iyi örneğin Orb olduğunu düşünüyorum. Orb hem Monster'daki basit, anlaşılmaz ve ileride gördüğümüz bilgilerle ne olacağını öğrenmemiz şeklinde oluşturulmuş olan opening türünü kullanıyor. Hem de JoJo'da olduğu gibi yaşanan olaylara göre dinamik değişiklikler opening'inde yapıyor. Fakat bu opening ve ending'deki ölen karakterlere göre yaşanan değişikliklerin dışında en çok sevmiş olduğum tematik mesaj veren şu son kısım var. Seride bu orb pek çok anlama geliyor. Nesiller boyu aktarılan bir bilgi Novak'ın elinde ise kafirlere olan nefretinin sembolü haline alıyor. Bütün seri boyunca takip ettiğimiz aktarılan bilgiler gibi Rafal'la başlayan yolculuğumuz serinin sonuna doğru yok oluyor. Fakat dedim ya, gerçekler kaçınılmazdı. Son opening'de de bunu görüyoruz. Dördüncü opening'e kadar hep ileride göreceğimiz karakterlere, olaylara tanıklık ediyorduk. Fakat dördüncü opening'de hepsi silinmiş. Bir tarih yok edilmiş. Fakat buna karşılık opening'in sonunda Rafal'ın elinde kaybolan orb, bu bilgiler, bu taşınan meşale Albert'ın elinde oluşuyor. Ve ne var biliyor musunuz? Bu sembolik anlatım hikayenin gidişatıyla tamamıyla uyuşuyor. Çünkü Albert bu bilgileri Rafal'dan devralmayı reddediyor. Ayrıca buraya kadar anlatılan bütün hikaye gerçek bir astrolog olan Albert Brudveski'nin elinde son buluyor. Son bölümümüzde Albert, Rafal'ın da Novak gibi gözünün kör olduğunu ama onun körlüğünün Bilgeliğe olan açlığından kaynaklandığını görüyor. Rafal'ın babasını öldürdüğüne tanıklık eden Albert, ilgisinin olduğu astronomide Rafal'ın yöntemlerini kullanmayı reddeder. Hatta tamamıyla astronomiden dahi uzak durmaya çalışır. Fakat bir gün günah çıkarma kabinine girer ve yaşamış olduklarını oradaki rahibe anlatır. Ve rahip ona bir yol gösterir. Konuşmanın sonunda dindarın dinsizden farkının olmadığını, herkesin başka bir şeye inanmak üzere yaşamaya çalıştığını ve burada önemli olan tek şeyin sorgulamanın ama sorgulamada bile saplantılı olmamanın gerektiğini anlatır. Rahiple olan konuşmasının ardından Albert, travmatize olduğu için uzak durduğu astrolojiye devam edebilmek üzere akademiye girmeye karar verir. Sonrasında da bugün ismini bildiğimiz astronom, matematikçi, filozof, diplomat Albert Brudzewski oluşur. Kim bilir bu tarih sahnesinde kimler vardı? Düşünün ki ben bile bu videoda Albert animesi deseydim bir şey anlaşılmayacaktı diye Galileo animesi diyerekten sizlere anlatmaya çalıştım. Ne de olsa Albert bilincimizde o kadar da yer eden biri değildi. Ki tarihte kayda geçmiş biri bile böyleyse Rafal'ı, Oski'yi, Draka'yı kim hatırlasın ki? Keşke bu anime Dandadan Bleach devam ettiği dönemde de rezero, Sakamoto Days gibi büyük isimlerle aynı vakitte çıkmasaymış. Evet, genel kitleye ulaşabilecek bir anime kesinlikle değil. Bunun farkındayım. Nihayetinde dünyanın hareketlerini incelemek üzerine bir anime kulağa pek havalı gelmiyor. Ama ben bu yapımın ileride çok daha fazla kişi tarafından beğenileceğine eminim. Hatta diğer klasik animeler arasında bile ismini yazdırabileceğini düşünüyorum. Animasyon kalitesi, aksiyonu belki de sektörün en iyisi değil ama Evangelion da öyle. Monster da öyle. Ve bu animenin modern bir klasik olmasının önünde hiçbir engel görmüyorum. Aynı Sonny Boy gibi. Ayrıca anime tek sezonda bütün hikayesini anlatıp bitiriyor. Bu uzun zamandır görmediğimiz bir şeydi. Görmüş olmak iyi geldi. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. O kadar fazla Monster deyince tekrar izleyip bir konuşsam mı diye düşünmedim değil. Ne kadar klasik bir yapım dahi olsa, ne kadar izleyicisi olur pek de bilemiyorum. Eğer Monster hakkında da konuşmamı istiyor olursanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Neyse, beni bu yolculukta yalnız bırakmayan bütün katıl üyelerime ama özellikle CC'si olan M. Çatlak Speedruns, Dragon of Dojima, Puffin, Oishi, Mei, Sagata Kintoki, CTRB, Badger, Y Can Akça'ya teşekkürlerimi sunuyorum. Bir diğerki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.